Merhaba arkadaşlar, E-Rehber YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu videoda eski fotoğraflarımızı nasıl canlandırabiliriz, bu konu hakkında konuşacağız. Bu işlem için ilk olarak MyHeritAge isimli uygulamayı Google Play Store üzerinden veyahut da A P K Pure gibi bir site üzerinden indirmemiz gerekiyor. Şöyle Google Play Store'a girdikten sonra şuraya MyHeritAge yazdı, yazdığınızda zaten en başta çıkacaktır sonuç. Şuraya ben daha önce indirmişim uygulamayı zaten. Siz şayet Huawei gibi Google Play Store'un bulunmadığı bir telefon kullanıyorsanız A P K Pure üzerinden de şöyle bir arama yaparak uygulamayı indirebilirsiniz telefonunuza. Şöyle zaten ilk sonuç çıkıyor şuradan. İndir A P K dediğinizde uygulamanın kurulum dosyası telefonunuza indirilecektir. Ben daha önce indirdim. Google Play Store üzerinden indirdim. Şöyle bir sayfayla karşılaştırdım indirdikten sonra. Şurada Google ile devam et, Facebook ile devam et veyahut da e-posta ile kaydolun gibi seçenekler var. Biz Google ile devam edeceğiz. Direkt olarak zaten Android telefonumuzda bulunan maile bağlayacak uygulamayı. Bir saniye durduracağım ve giriş yapacağım hesabıma. Evet arkadaşlar, uygulamamıza giriş yaptık. Şimdi karşımıza böyle bir ekran geldi. Sonra diyorum ne olduğuna bakmadım bile. Şurada fotoğraflar diye bir seçenek var arkadaşlar. Şimdi bizim işlemlerimizi yapacağımız alan burası. Buradan e, herhangi bir galerimizde bulunan fotoğrafı yükleyerek o fotoğrafı hareketlendirebiliyoruz. Ben Google üzerinden eski nostaljik fotoğraflardan bir iki tane indirmiştim ve bu işlemi yapmıştım daha önce. Sizin yapmanız gereken şu sağ altta e, artı işaretine dokunmak, fotoğraf ekle kısmından izin ver deyip şöyle bir fotoğraf tercih etmek. Ardından yükleyin dediğinizde bu fotoğraf e, şuradaki galeriye yüklenecek ve bu fotoğraf üzerinden işlemler yapmaya başlayabileceksiniz. Gördüğünüz üzere fotoğrafımızı açtık. Şu sol üst köşede beyaz bir işaret var. Şu an görüyorsunuzdur muhtemelen. Ona dokun-, dokunduğunuzda fotoğraf otomatik olarak canlandırılacak. Ve biz dokunduk. Şöyle bir işlem başladı. Gördüğünüz üzere birkaç saniye gibi kısa bir süre içerisinde fotoğrafı muhteşem bir şekilde canlandırdı. Böylelikle e, nostaljik fotoğraflarınızı şu şekilde canlandırabilirsiniz. Bu fotoğrafı telefonunuza indirebilirsiniz. Şuradaki indirme seçeneğiyle veyahut da paylaşım seçeneğiyle e, herhangi bir, bir kişiye gönderebilirsiniz. Uygulama sınırsız değil bildiğim kadarıyla. Birkaç yaptıktan sonra e, sizden Plus üyelik gibi bir şey talep edecektir. Kullanımı bu kadar basit ve oldukça güzel bir işlem. Oldukça güzel bir uygulama. Dediğim gibi ana sayfa üzerinden giriş yaptıktan sonra Google hesabınızla veyahut da Facebook hesabınızla giriş yaptıktan sonra şuradaki fotoğraflar seçeneğine dokunmanız gerekiyor. Buradan veyahut da şurada da var fotoğraflar seçeneği. Buraya dokunduktan sonra zaten şöyle bir ekran çıkıyor. Artı işaretine basıp herhangi bir fotoğrafı canlandırabiliyorsunuz.
Gördüğünüz üzere şurada basalım. Yine dediğim üzere şuradan şu işarete bastığınızda fotoğraf otomatik olarak canlandırılıyor. Farklı özellikleri de var. Onların tamamını incelemedim. Şu an için sadece hareketlendirme işlemine baktım. Umarım bu videodan memnun kalmışsınızdır. Size faydalı olmuştur. Ee, videoyu desteklemek için, bizleri desteklemek için kanalıma abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Şayet aklınıza bir şeyler takıldıysa yorum kısmından sorarak bana ulaştırabilirsiniz. Ben de elimden geldiğince sizlere yanıtlamaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.